Bu ne lan? Mystic Bones attı.
Tamam, onunla kapıyı açıyorsun. Bitti mi burası?
He.
Yok, daha var. Mouse'unuzda kendinizi yukarı kaldırın, tepeden bakın.
Aha.
Tepeden bakacağınız, tıklayıp tıklayıp zıplayın.
Onu yapamıyoruz.
Tıkla zıpla. Tıkla zıpla. Tıkla zıpla. Tıkla zıpla. Bu kadar basit.
Biz neyle bakacaktık la Gökhan?
Ananı avradını.
Aha, video al, video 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 hadi. <laughs> Hello düştü direkt.
Ben bir kere düşerim aga, ben ikinciyi düşersem bırakırım oyunu, izle.
Ya.
Haydi. Sivit at bu arada.
Oğlum hızlı gidiyor lan bu.
Kendinize sivit atın. Sivit atın.
Ya.
Sivit atın.
Hadi bakayım, tekte yaptım ha.
Haydi. Aha, Elu. Elu. Elu başardı.
Ufak iş dedim aga, bir kere düşerim ben.
Lan ne oldu lan öyle?
<laughs> Koa gene yerlerde.
Kim düşüyor? Kim? <laughs>
Ferhat düşüyor, Ferhat.
Düşüyor bak.
Düştü Emrah.
Ömer ben diyorum gelemez diyorum bakalım.
Ömer gene uçtu. Ömer.
Eyvah bak.
Oğlum şu yukarı alamıyorum ki ben görüntüyü. Nasıl alıyorsun?
Bak şöyle
Aga
F9.
mouse'la yukarı bak, sağ tık.
home'la Ömer. Home'la aga.
Home veya home'la öyle de olur.
Biz home ayarladık ya, mouse sağ tuşunu kaldırdık.
Basit lan aslında, bir iki yapsak alışırız.
Ufak iş ha.
Hadi Gökhan atla bir daha geç tekte.
1 milyon 600.
Abi dur, bir daha niye geçecek? Mob kesiyoruz, iş yapıyoruz.
Oğlum kesmeyin. Niye kesiyorsun? Adamlara eks gitmeyecek.
Kesmeyin lan.
Düşerken.
Vallahi geldi.
Tamam.
Ya.
Da tepeden bak.
Hayda.
Oğlum bu.
Tepeden bak,
Ya Eyüp öyle
Aha.
mouse'la tıkla.
gizli gizli video çekersen
Berat geldi. Gökhan çek video, çek çek.
şimdi çekmiyor ha.
Eyüp'ü çek.
Kendini çekmez aga. Biz
Ya
Yok çekiyor çek.
düşsek çekiyordu şu an.
çeksin, komedi işte ya.
Aga mouse'la üstüne tıklanıyormuş. Siz söylemiyorsunuz ki ben
Ya
Dedi oğlum.
kendim tıklamaya çalışıyorum.
mouse'la tıkla zaten, zıpla demedim mi?
Ha geldi.
Gözünü seveyim.
Ayda.
Milyon 700.
Para attı.
Oğlum benim peri çalışmıyor mu lan burada?
Black Soul Ring aldı sandım biri.
Çalışıyor.
Yok, al al. Bosslarda çalışmaz.
Aa, nereye geldik?
Şunları da.
Aa ben almadım.
Ben de almadım oğlum lan. Desene oğlum baştan en son.
Ne alacaksınız ya?
Kutuya bakın, kutulara
Ne susuyor?
Bir şey vallahi belki sizde drop vardı ha.
kutulara. T'ye
Yok lan yok.
Vallahi git.
parti abi.
Geri gidemiyoruz mu?
<laughs>
Ben bir döndüm aga, baktım da yok. <chuckles>
<laughs>
Gökhan ne diyorsun? TY Parti.
Ben bir döndüm de yok.
Ben biliyorum var. Bak.
Büyük geçmiyor.
Eyüp adam gibi söyle, video açık mı?
Geçme lan.
Açık.
Tamam.
<laughs>
Çık zaten.
Kendini çektin yani.
O başta dedi ya beyler rahat olun video çekmiyorum diye. Ben orada uyandım zaten.
Bekle bir kesme. Geldi mi herkes geldi. Kutular gülüyor bir de.
En son Eyüp atladı değil mi?
Yok ya.
Aynen.
En son Eyüp atladı.
Ben montajda ayarlarım orayı ya.
Hadi şimdi karşı tarafa. Karşı tarafa şimdi.
Yani Eyüp sen montajda <laughs> senin nick'i benim üstüme koy.
Ben de kendimi rezil edeceğim abi.
Gel lan buraya, tamam biz kestik gel.
Basıyorum. Nasıl olacak bu?
Gökhan sürekli basma Gökhan.
Karşıya geçti, basması lazım orada.
Sürekli basma Gökhan.
Bizim gelmemize
Ha?
Ben basmıyorum la bir şeye,
gerek var mı?
Bir kere bastım.
zıplıyorum ben.
Oğlum midem bulanıyor.
Yok yok.
Oğlum Ömer iyi tut, bırakma ha.
Yok demek ki onlar yaptı o zaman.
Kutuyu al.
Gel.
<laughs> Düşmesinler
Baş.
Oğlum.
aşağıya.
Bırak kanka.
Gel şimdi sıralı.
Kanka bir SV atsanıza ya.
Niye çıktık, niye iniyoruz lan?
Kutuyu al.
Tamam aldım, kutuyu açmadın mı Gökhan?
Açmadı.
Yo ben öyle çıktım <laughs> geri indim aga.
Tamam boşver, boştur zaten.
Tamam geç aynen yürü.
Hadi geçmiş olsun.
Space basın, biriniz
Hangi taşı lan?
Burada çok düşen olur ha.
çıksın üzerine.
Hangi taş lan?
Biri oradan çıksın. Bak taşın üzerindesin, space'e bas. Geri gel be lan, geri gel. <laughs> Hemen atladı ya.
Lan.
<laughs>
Abim şuraya
Oğlum space dedi.
Hareket etme kanka.
zıplayacaksın da ben
Yok yok
Bak
de çok hızlı
bırakma.
şuraya hemen
zıpladım.
Ömer şunun üzerine bas Ömer.
bırakma.
Şu space bas şunun üzerine.
Bırakma.
Space'i bırakmayın.
Bırak.
Bırakmayın.
Heh.
Sakın bırakma.
Üstünde dur.
Bekle beni bekle. Ben göstereceğim lan, bir bekleyin lan. Bak şu taşın üzerine zıplayın normal. Şu alttakine ama.
Oğlum Gökhan zıpladı mı bırakacağım ben Space'i.
Tamam şuraya zıpla şuraya. Ha. Şuraya la şuraya. Bak benim olduğum yere zıplayın.
Ne? Dur aga dur.
Bekle. Ya oğlum niye bırak?
Oğlum Ömer indirme şunu lan.
Ben değil lan, Ferhat bıraktı.
Yok be.
Ha.
Oğlum neye basacağız burada?
Bak yine bıraktı
Bak ya
<laughs>
bak.
oğlum.
Bak yine bıraktı gördüm. Gökhan sen mi?
Kanka iki kişi geçince zaten o otomatiği alacak. Bırak.
Abi
Lan düştüm gene.
Bak yine tepeden bak.
geçemiyorsunuz.
Mouse'la tıklayın.
Ferhat.
Aynı şekil.
Gökhan en sona.
Mouse'la tıklayacağız oraya değil mi?
Aynen.
Gökhan en sona geçtiği zaman bırakıyor hemen tuşu, tamam mı?
Hıh.
Siz şimdi nane yemediniz mi?
Oğlum.
En önce ben geçtim.
Oğlum beni bilerek sona bırakıyor, üstüme gülüyorlar bak hepsi.
Oğlum bu uçuyor lan.
Bir kişi daha lazım karşıya.
Lightwheight'le gitmemek lazım. Dur save atayım kendimi.
Gidiyor son 2. Düş.
<laughs> Ömer tutuyor mu?
Tutuyoruz bu oğlum. Şu
Eyüp, Eyüp.
He.
Gökhan bir öne geçmiyor ki.
Oğlum sen niye geçmeye çalışıyorsun?
Lan oğlum düştüm gene.
Lightwing'de daha hızlı gidiyorum bu arada Elo.
Neye geç?
Bak Ferhat.
Şurada dur, kamerayla izle diğerlerini bari.
Ferhat.
Daha hızlı gidiyorsun.
Nasıl?
Şurada dur diyorum, geçme, izle kamerayla
Amına koyayım gene düştüm ben.
Oğlum burada life basma Gökhan.
geçenleri. Niye geçmeye çalışıyorsun ki sen?
Gel sen şey gel.
Ha.
Oğlum indirmeyin lan.
Ya oğlum niye yaptın ya?
Ömer indirsin.
Bak öndeki adamlar da düştü aga.
Yok ya.
Kanka iki tane kalmıştı. Ondan sonra herkes geçecekti ya.
Gökhan geç bakalım sen.
Pardon. Atla bakayım Gökhan.
<laughs> Gökhan nasıl attı izleyecek?
Bak şimdi.
<laughs> Sen taş ne yapıyorsun?
Bak, bak Ömer çek, Ömer çek Ömer.
Oğlum sağa doğru atlıyorum, ileri doğru atlıyor lan.
Oğlum senin tam atlarken indirdi Ömer onu.
Aha.
Ömer.
Dur. Seksek geçti.
Abi mouse'la tıkla. Tepeden bakın, mouse'la tıklayın, zıplayın.
Aynen.
Aga fazla geliyor. Bak.
Lan karşı. Atla karşına, direkt atla. Karşıya. Oraya gitme. Elo.
Asla
Gerek yok oraya.
Bekle bekle. Gidiyor işte adam.
yok kanka.
Mouse'la tıkla zıpla. Sola zıpla.
Hadi dön.
Ha, oğlum
Ya oğlum.
Abi adam indiriyor ki.
Ben indirmedim oğlum.
yapmayın oğlum.
Vallahi ben indirmedim.
Ferhat yapıyor Ferhat.
Burada ben düşmüş sayılmıyorum ha.
Oğlum.
Oğlum hadi görevi bitirek la, tutun da.
Bas bakayım Eyüp.
<laughs> Neye basacağım lan?
Duruyorsun orada zaten. Space'e bas oğlum.
Eyüp sen tutsana, hem
Dursun oğlum.
Zıplıyor.
Buraya gel.
video çekiyorsun aga sen.
Lan Space'in
Space'in
Sen tut biz
üstünde dur.
üstüne gel.
geçecek.
Lan zıplıyor space'e
Oğlum sol.
Space'in üstüne gel.
basınca.
Lan yok.
Space'in üstüne gel.
Lan space yazısının üstüne geleceksin.
He. Tam
Mi basayım?
Heh.
Ha.
basacağım mı buna? Ne yapacağım?
Aynen tut öyle. Space'i bırak.
Space'e tut elini.
Yok abi ben atlayamıyorum.
Ney?
Sülo daha ilk taşta düştü bak.
Aç aç aç.
Ben ne güzel en sona kadar gelmiştim ha.
Oğlum bu ben şimdi buradan yürüyünce bu iniyor mu aşağıya?
Evet.
Aynen.
Ve nasıl düştü kendi?
Arka geleyim mi bak, göstereyim mi bir daha?
Aga bir şey diyeceğim. Şimdi bak ben burada böyle duruyorum, en son sonra ben kalacağım. Siz gideceksiniz beni almadan.
Bak yayın açacağım. Yayından bir izleyin beni. Nasıl yaptığımı bir görün.
Oğlum dur la.
Ferhat sen niye bekliyorsun lan?
He?
Geliyorum ben de, geri geliyorum.
3'ten 5'e mi atlayacağız?
Bak.
Oğlum ben iki defa zıplamıyorum. İki defa zıplıyor bu Kamil.
Bak beni dinle. Bilmeyenler bir baksın bana.
La tabii Gökhan gidiyor.
Dursunlar gitmesin. Kua dur, oynatma ışığı bak. Oynatma, görüyorum. Dur.
Aha, hadi hadi geçti.
Lan.
Ah ben geçtim abi.
Ömer izle.
Lan
Basın
Ömer izle.
keşke çekseydim orada.
oradan abi space'e mi basacaksınız orada?
Şuradan zıplıyorsun şöyle. Bir.
Tamam.
Mouse'la tıklıyorsun. Zıplıyorsun. SK bir git, zıplayamam.
Hadi beyler ben bastım space'e. Gelin.
Gene tıklıyorsun.
Gösterdiği gibi yaparsanız basit gözüküyor bak.
Tıklıyorsun.
Hadi ben bırakmam, gelin abi.
Ferhat sen bassana şuna, ben gideyim ya.
Tıklıyorsun, zıplıyorsun. Tıklıyorsun, zıplıyorsun.
Ben basıyorum lan.
Ben diğer ayağımı da mı
Eyüp.
Gökhan geçiyor direkt.
ona koyayım?
Nasıl?
Basılı değil mi benim şu an?
Ya indirmek lan.
Bak geçtim. Son anda gene bıraktı da ben geçtim.
Tamam siz oradan oradan geç.
Ya kanka basılı dedi bana.
Tam karşısı basıyor zaten artık.
Oğlum iki kişi basması gerekiyor karşıya.
Tamam şu an bastınız mı?
Ve geçtim.
Tamam şimdi iki kişi basıyor. Siz gelin abi.
Gördünüz değil mi nasıl yaptığımı? İzlediyseniz.
Çok basit aslında ha.
Abi ben daha ilkine gelemiyorum ama.
Ufak iş o. Ben Ömer yüzüne düştüm. İndiriyordu bilerek.
Ben mi kaldım?
Anasını satayım.
Bak o son 3'te son zıplama yerine gelene kadar yürü.
Tamam.
Yürü oradan şimdi. Yürü. Yürü yürü la, zıplama yürü.
Ben yürüdüm işte.
Şimdi zıpla. Sen değil lan.
Ya oğlum.
<laughs> Mouse'la tıkla zıpla. Mouse'la tıkla zıpla. Basit. Vanessa o karşıya zıplamana gerek yok.
Oğlum.
Karşıya zıplamayın. Karşıya zıplamayın.
Oğlum çar kendi gidiyor ya.
Tamam.
Sweet'le git.
Bende simit yok olur mu?
Bak oradan yürü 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 oradan yürü. Sweet bas.
Ben yürüyeyim mi?
Yürü sweet basıp yürü.
Emin misin?
Evet yürü.
Lan düştüm.
Ya.
Nasıl yürü?
Nasıl yürü? <chuckles>
Abi çar niye kendi gidiyor Sebo?
Pardon pardon. Fazla basıyorsun. Pardon o yanlış yerdeymişim la pardon. O uzakmış dur. Vallahi yanlış yerde algıladım.
Oğlum yine düştüm ya.
Bak yürü oradan şimdi yürü yürü bu tarafa dön yürü. Sağ yürü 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 shift SK yürü SK yürü.
Ferhat, Ferhat mouse koyuyorum Ferhat.
Mouse yok abi.
Normal yürü.
Mouse'a tıkla o öndekine zıpla.
Hızlı yürü ama bekleme. Karşıya zıpla.
Oğlum ta nereye atladı bu?
Oğlum beni bloklamayın lan. Hep var. 3'tür sizin bloğunuz yüzünden düşüyorum lan aşağı.
Baksana kendi kendine gidiyor.
Oğlum ben Ömer <laughs> ikimiz kaldık gene.
Aga blok yok ki.
Beyler, beyler sıra sıra gidin. Tek tek gidin. İkiniz bir anda gitmeyin.
Oğlum 4 kişi. Bak ben atlayamıyorum ki.
Geç sülo. Abi lan ne güzel atlıyordum ha.
Zıpla oraya.
Karşıya geçmek için çıkıp girmek mi gerekiyor?
Mouse'la tıkla zıpla. Tamam. Bir daha zıpla karşıya. Orada lan yana niye zıplıyor? Direkt karşına zıpla Vanessa.
E, zıpladım.
Burada mı yürüyecektim?
Yürü yürü orada yürü yürü bir tane yürü. Zıpla şimdi. Karşıya buraya zıpla.
<laughs> Şimdi gel.
Ha yine düştü. Al ananı avradını.
Tamam şimdi ben aslında ilk geçip izleyecektim.
Ama şeye tıkla Ferhat.
Tıklıyorum abi zaten.
<laughs> Ömer'e bak direkt gidiyor.
Yunus sen ne ara geçtin lan? Ben seni görmedim bile.
Ömer çok basma aga bak bir kere.
Bir kere basıyorum abi.
Mouse'la bir taşın üstüne tıkla, bir kere space'e bas. Atlayacaksın taşın. He, bir.
Sonra geri yap.
Öbürüne tıkla.
Ah be.
Baksana küçücük zıplıyor orada ya.
Bas. Öbürüne tıkla bas. Karşıdakini atla direkt. Ona değil, sağa değil. Heh, ileridekini atla.
Tamam.
Atlayamadı lan.
Ömer yayında mısın?
İleridekini atlaman lazım ama.
Tamam.
Bak Süle atlayacak şimdi.
Ömer yayın aç. Ömer yayın aç.
Aa, o da atlayamadı.
Kanka biz ölmüyorsak.
Ferhat da gitti.
Ömer yayın aç.
Biz yandık her gece böyle uğraşırsak.
Yok bir kereden sonra alışıyor zaten ya.
Yok yok, alışırlar.
Ömerciğim geri çık, geri çık. Ha tamam bekle bak. Oğlum zıpladın geri bas lan.
Niye kendi kendine?
<laughs> Space geri bas.
Ha, hep aynı yerde
Baksana burada yavaş zıplıyor abi.
S yap, S yap, S.
yapıyor.
S yap. Oraya zıpla. <laughs> Oğlum bir düşme sen de hemen lan. <laughs>
Nasıl oyun oğlum? Deli oyun oğlum bu.
Bak.
Olur olur. Sıkıntı yok.
Sana şeye bir Kilgarat'a bir save atsana gitmeden.
Geçeceğiniz.
Bir save atın adama. Adama bir save atın. Tamam. Zıpla karşıya.
Attılar.
Kanka bak aşağı inmeden zıpla. Yürü. Yönünü ayarla, ayarla.
Aha. Ferhat da düştü.
Sağa zıplama. Düz zıpla.
Koş zıpla direkt. Bekle şimdi. S yap lan S, S yap.
Dur tamam şimdi çözdüm dur.
Tamam.
Oğlum yok ya, bu ileri
Yukarıdan bak.
Tek tek tek
Biraz daha yukarıdan bak.
gidiyor ya.
tek abi. Heh, karşıya Ömer. Heh, karşıya atlayacaksın.
Mouse'la tıkla zıpla.
Tıkla, space'e bas. Bitti.
Tıkla. Oğlum bak zıplamadınız ya.
Allah belanı vermesin.
Birader benim char'a girsenize. <chuckles>
Ya Relok'la geçebiliyorsun zaten dur. Vanessa sana da yaptıracağız dur öğren kanka.
Ha, burada düz yürüyorsun Sülo. Düz yürü, düz yürü.
Karşıya mı sola mı?
Sonuncuda zıplayacaksın karşıya.
Mouse'la zıpla S yap biraz geri gel.
Heh, bitti.
Biraz geri gel. Ha sağ
Helal.
Evet beyler, kime gülüyoruz?
zıpla yürü.
Aha kaldı sizinki.
Atlar atlar. Ömer de atlar şimdi.
A few moments later.
Bir susun. Ömer tam tepeden baksana biraz daha. En tepesi bu mu? Hah böyle bak. Zıpla oraya. Bekle. Mouse'la tıkla zıpla. Yürü. Tıkla zıpla. Bir kere oğlum. <laughs> Dur karışmayın yaptıracağım ben ona şimdi. Adam gerilmesin. Sona kalan bak ben de stres S yaptım ben.
Oğlum elim space'te kaldı lan. Bırakayım mı ben space'i?
Tıkla.
Bırak bırak bir şey olmaz.
Elimi aradım.
Bırak bırak. <laughs> Sen niye space'i basılı bırakıyorsun?
Space'e basmaya gerek yok. Bir kere basılıyor.
He, üstünde ben space'e basılı tutuyordum ya.
Geri gel biraz şimdi. Biraz geri gel. Kanka biraz şey alman lazım. İvme alman lazım.
Kollar iner diye.
Oğlum oynamayak diye mi yapmışlar böyle? Niye lan böyle?
Gene zıpla.
Mouse'la zıpla. Zıpla. Bekle. Bekle. Ucuna gitme bak. Geri al, geri al, geri al. Şimdi tıkla oraya. Ucunda zıpla. Bak bu kadar yürü. Tıkla zıpla.
Karşıya mı sağ mı?
Yavaş yavaş. Aynen.
Sağ, sağ, sağ.
Sağ sağ.
Sağ. Tıkla zıpla. Tamam. Karşıya gene ivmeni al.
Aynen. Bir daha zıpla Ömer.
Tıkla. Oğlum lan yönünü ayarlasana. Neyse bak çözdün değil mi?
Ömer çözdü o işi.
A few minutes later.
<laughs>
Allah Allah. Oğlum S yaptım durmadı lan. <clears throat> Neyse yapacağız şimdi bakın dur.
Acele yok, acele yok aga.
Acele yok, sıkıntı yok, öğren diye buradayız.
Yarın pazar. Çalışmıyor Eyüp.
Tamam. Gene ivmeni al.
Karşı.
Oğlum ya ne kadar Ömer'imi bekleyeceğiz burada.
Yönünü belirle ama yönünü belirlemen lazım.
Yok yani erken yatacak olan yok herhalde.
Tamam sen yan taraftaki taşa zıpla ya. Sen orayı yapamıyorsun. Orada. Oo!
Hareketi kes hareketi.
Ömer düşebilirsin biraz geri. Tamam bekle. Sağa zıpla. Şimdi oradan oraya zıplar, daha rahat zıplarsın. Tamam. İvmeni al. Geri geri hafif geri. Biraz daha geri. Bak yönün sağ yap biraz, sağ yap. Hah. Biraz sol. Oldu. Geri gel biraz. Tamam.
Bitti ya, bitti ya.
Bir tane daha zıpla Ömer.
Geri yap, geri yap, geri yap.
Oğlum geri değil lan.
Kırın.
Karşıdakine zıplayacaktın.
Abi bak yönünü göremiyorum.
Sabo şaşırttı adamı.
Hayır yönünü bak. Ben ekrandan bakıyorum.
Aga taşa atlayacağı taşın yönünü göremiyor. Onu diyor Sebo. Ayarlamıyor.
Sabı şaşırttı diyor ya. Yönünü ayarlamıyor.
3 weeks later.
Oğlum ne yapıyor lan böyle?
Ömer ta birinciden buraya mı gelmeye çalışıyorsun lan?
Ömer, Ömer mouse'u biraz geri al bence. Göremiyorsun ya. Mouse'u biraz geri al, rahat görürsün.
Hafif biraz daha geri al. Geri al mouse. Geri.
Tepeden baktır Ömer.
Tepeden bakıyorsun ya, biraz daha tepeden bakma. Az bir şeye bak. Heh. Böyle böyle iyi.
Biraz daha, biraz daha kaldır.
Ha Ömer yayında mı lan?
Tamam.
Dur izleyeyim.
Ee, yayın
Çok iyi.
Tamam bak şimdi bak nasıl geçiriyorum.
bilmiyor muydun?
Yok yayında olduğunu bilmiyorum.
Lan ben bir saattir diyorum zaten. Yönünü ayarla.
Karşıya Ömer direkt. Neyse o da olur.
Bak.
Karşıya da olur.
Karşıya atlamasın abi, yakın atlasın.
Yönünü gör. Ha. Sağa biraz daha.
Heh bu şekilde.
Tamam. Yönünü ayarla öyle.
Düz.
Kanka çok ucuna gelince biraz geri yap. Yoksa atlamaz oradan.
2,000 years later.
Neyse ben bir su içip geliyorum.
Molanızı yapın ya.
Oldu ya yaptım.
Yönünü ayarla.
Hadi.
Bak çok ucuna gidiyorum bak kanka.
Şuraya gitme daha biraz orada.
Hah. Bak ucuna gittin gene zıplamaz. Yönünü ayarla güzel. Zıpla. Tamam sağa zıplayacaksın. Yönünü ayarla. Tamam. Biraz geri al.
Tamam karşıya zıpla daha iyi olur. Bak ucundasın, geri al, zıplamaz. Geri al biraz içeri. Şimdi yönünü ayarladın, zıpla.
Zıpla.
Tamam. Buradan yürü sen de olur.
Burada düz yürü.
Düz yürü.
Normal yürü Ömer W'den.
Biraz geriden yürü ama. Biraz geri al, geri al. Geri al. Yürü, yürü kanka, yürü.
Şey basayım mı?
Yürü.
Sprint.
W'ye bas.
En sonda zıplayacaksın.
W'ye bas. Yürü. Bu
Heh, tamam.
Helal be.
kadar. Helal.
Daha da çağırın lan
Alkışlayın abi, alkış.
Hadi.
Sülo'yu.
Silo'yu çağırın.
Dur buff'ları atayım.
Oğlum ne belalı bir işmiş ya. Terledim ha.
Deli oyun.
Ter attım.
Oğlum bende de oldu ya.
Şimdi bak o Eyüp'ün attığı video bak çıkacak ya. Beyaz Şov olsaydı orada bile çıkardı ha.
Benim adam batmıyor.
Eyüp söyle lan nasıl
Oğlum ben battım, benim yönüm gitti lan.
Oğlum aşağı ineceğiz de ne kadar aşağı ineceğiz?
Bembeyaz oldu her yer.
İncen incen daha ince çok var.
Bembeyaz oldu.
Bayağı bayağı gözüküyor.
Normal mi Sebo?
Ok tuşu hangisi be ya?
Bakayım yayın aç.
Yön tuşları var ya kanka.
Normal normal.
Yön tuşları var ya lan. Counter'a ilk başta oynadığım.
Oğlum Sabo nereden gideceğiz? Hadi yanıma gel.
Neredesin sen? Elu daha in aşağıya. Ok tuşuna bassana kanka, sen daha yukarıdasın.
Nasıl yukarıdayım oğlum? Biz aşağıdayız lan.
Nasıl aşağıdasın bak. Yukarı baksana Ömer. Görüyor musun Elu'yu?
Ben purple Moru alıyorum.
Hah geldi şimdi bak. Şimdi aşağıdaymış.
Moru
Öyle öyle yapın.
Oğlum boğulacağız hadi lan.
Bir şey olmaz. Elu benim yanıma gel.
Masmavi benim de.
Ünlem çıktı bak.
Mouse'unla git. Mouse'unla git. Gel benim yanıma. W'ye bas şimdi.
Oğlum bu ne lan? Ne yapıyoruz biz burada şimdi? Oğlum Ömer çık la çalların içinden.
Muste burası mavi kanka. Bura mor değil yani ha.
Buraya ne yapacağım ben şimdi? Neye basacağım?
Maviye gelmiş.
Yaklaş yavaşla.
Buraya gel Eyüp, buraya gel gel.
F'ye basacaksın. Tok takacaksın onu.
Gördün mü beni? Gel. Eyüp.
Şu ortaya bırakmayacağım mı oğlum?
Buraya buraya buraya.
Hayır hayır bak. Mavinin orada mavi taşı var, oraya şey yapacaksın. Dibine yaklaş.
Gördün mü? Bak F'ye bas.
Takarsan söyle. Aramayalım.
Taşları nereden buluyorsunuz oğlum? Onu da söyleseniz ya.
Gel. Tamam göstereceğim.
Mor
Var ya.
Var gözüküyor,
Tam
gibi geliyor.
aldı bak.
taktı bu. Blue taktı.
Tamam Eyüp
Taktı mı?
Eyüp aldı.
taktı mavi taktı.
Tamam. Taktı mı? Gel bıraktık orayı.